Videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, bu bir dakika. Bu pete neler verileceğini göstereceğim. Verilebilir, onu göstereceğim. Hadi o zaman geçelim videoma. Hadi geçelim. Ben çok merak ediyorum yani nasıl olacağını. Hangi petler verirler? Mesela bir istek atanı atan olabilir. Şimdi buraya ışınlanalım. Hop. Bir, iki, üç. Evet arkadaşlar, ışınlandım. Evet, mesela bu pete hangi pet verebilirler? Bu arada bu yalan yani. Evet. Lop. Bilmiyorum. Veremem. Elisina diye biri geldi. Nerede istek atacak bilmiyorum. Oradan geçelim. Evet arkadaşlar, hala hediye bekliyorum. Hediye almayı severim diyeceğim. Yazamıyorum. Hediye. Hediye almayı severim. Haberiniz olsun. Ben hediye almayı severim. Arkadaşlar şimdi Bob istiyor bir arkadaşımız. Ben şöyle burada duracağım. İki ayaklı özel jelibon ayacak. İsteyen var mı? Oo, bebe. Bu arada isteyen varsa verebilirim eğer hediyeleşmeliyse. Evet arkadaşlar, bu peti bakalım neler verebilirler. Gelin göstereyim. Mesela ayıcık. Yani bence olmaz, vermezler yani. Ben vermezdim. Şöyle onaylayayım. Aslında arkadaşlar böyle yapmıyorum. <laughs> Gerçekte böyle yapmıyorum ama yani size göstermek için yapıyorum.
Evet, yanıma şimdi arkadaşlar güzel bir pet çıkaracağım. Bence çok güzel bir pet. Arkadaşlar hediye atana. Ben de şu petimin adına X verene hediye atana atana yeri. Evet arkadaşlar, şimdi şu anda yani insanlardan hediye bekliyorum. Artık videomuzun konusu o değil. Pardon, yanlışlıkla Berak X'te yaptım. Hediye satana. Hediye atana veriyorum. Yani haberiniz olsun diye söylüyorum. Özel hediyelerine. Hediye atana. Neyse arkadaşlar, bu kızın kombinini yapmaya çalışacağım. Ben kendi kombinimi çok seviyorum. Aslında bu kızın kombini de güzelmiş. Şimdi ilk öncelikle kızın fotoğraflardan çekeyim. Evet, kızı çektim. Kızı da paylaştım. Ve bu kombini daha sonra yapabileceğim. Arkadaşlar birazcık yavaş olduğu için tabletim yine yavaş hareket ediyor. Bir de abone, bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Zaman çizdik başta. Sandım hep iyi kalacağız, yetmiyor hiçbir kafam hissettirmiyor. Sen boşa dökülen yaşlar. Sen varsın başkasının banasın kafana tak, ben sabreteyim tutum kendime gitmemek için. Üzmeni ki istemem inan seni. Kaybettiğim ısrarla saklasan da gerçeği.
Evet arkadaşlar. Şimdi kameralar videosu çekelim belki. Yani siz beni anladınız mı bilmiyorum. <laughs> Şaka yaptım arkadaşlar. Siz beni anladınız mı bilmiyorum yani. Şu anda kombinler videosu çekebilirim. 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 Evet, üst olarak arkadaşlar üstüne bunu giydim. Altında Maxina'nın altını giymişti diye hatırlıyorum, o zaman şöyle giyelim. Şakamız evet buydu. Kulaklık taktım mı bilmiyorum. Ama bence takmıştır yani. Evet, arkadaşımız gittiği için arkadaşlar hediye atana dedim. Oh, Black Jenny. Girl what Jenny. Hediye atana. Neyse arkadaşlar, bugünkü videom bu kadardı. Görüşürüz. Öncelikle bu arada bu dans sizce beğen siz beğeniyor musunuz? Yorumlara yazın. O zaman arkadaşlar görüşürüz.